Abi adamları şurada. Şurada abi.
Tam adam var diyecektim biliyor musun?
Kaçta kaçta kaçta.
Ses aldım.
Kaçta abi gel. Taşın üstüne şuran gel gel.
The Mask kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Prof var. Livik haritasındayız. İyi seyirler. Silah bulabildin mi?
Vallahi kar buldum.
Oh be. Pompalı bulmuştum.
Aa,
Şimdi M4'ü çektim direkt. Oy oy oy.
bir de M7
Direkt bu eve gel bak. M4 var artı AK var.
geliyorum. M4 boş mu? Sahibi var mı M4?
Yo, bende var fazla olarak. Al onu.
Ama şey mermisi yok. Sıkıntı olur ya.
Atarım ben. Bende de az var. 30-40 tane atabilirim.
Tamam.
Oh, 4x'de buldum.
O zaman bana bir 30 tane falan atsan yeter.
Tamamdır. Bu Discord'daki sesim şu an yansıyordur değil mi? Kayıt programında.
Aynen. Evet.
Tamamdır. 556 bulabildin mi?
Yok bulamadım. Helal be kral.
Bak bakayım onda var mı?
Tamam. Botta varmış.
<laughs> Tamamdır. Aslında bir dakika, ben onu görebilirim. 4x'im var.
Evet. İyi ya. Geliyorum ben senin yanına. Şey dalma. Alan dışı değil mi biraz orası? Evet motorla gidiyor adam.
Göremedim.
Motorla gitti abi.
Bu yönde mi?
Bu tarafa doğru gitti.
Enemies ahead!
Ha. Aa, gördüm. De köprüden geçecek.
Tamam gel. Biz bir daha geçti.
Kaya arkasında.
Ben botle sıkacağım da mermisi az. %90.
Aynen.
Aha sıkıldım. Kar var da X yok ya. Bizim yok.
Gösterir mi acaba? Durdu mu acaba? Aha.
Aha gidiyor. Bu iyi vuruyor.
<laughs>
Helal be kral. Helal be.
Durarak hayatın hatasını yaptı.
Aynen.
Durmayacaktı abi. Bize hiç bulaşmayacaktı. Yoluna devam edecekti.
Aynen.
Tamam, onda 3 level kask vardı.
Sen bakar mısın ya?
Ben onu direkt çekeyim kendime.
Tamam. 275'e drop indi.
Nereye gitti bunun şeyi? Hop. Botçuk, ne yapıyorsun sen?
Helal. Ne varmış? Drop'unda.
Hop. Öldün sen, çık hadi. Ona daha bakmadım.
Bir bakayım ben.
Bakacağım şimdi.
Baktım ben. Oo, bu doluymuş var ya. Ama şey yok işte.
Bak kaskı kaptın ha.
4x yok. Aa, verebilirim istersen. Dur.
Yo yo, kullan, sıkıntı yok.
Yok yok, at bak.
Dur şu kompansatörü takayım ki sekmesin şu M4.
Aldın değil mi kaskı?
Aldım aldım.
Tamam. Bana bir 4x falan 6x lazım.
Aslında bunun motorunu biz mi alsak? Beleş motor.
Yok yok abi, şuraya şey indi.
Ne?
Drop indi, gel önümüzde. Bence motoru bırakalım.
Tamam.
Çünkü bayağı. Aa, burada kar var. Alacaksan al kral.
4 var. Yo ya, kara şu an gerek yok.
Enemies ahead!
MK12'yi de beğendim.
Tamam. Tamam.
Bir de drop'ta M24 XT çıkıyormuş.
Birileri geldi mi drop'a? Oo.
Abo derim.
Aynen. Adam var abi.
Hadi be, çıkmadı.
Enemies ahead!
Bak burada fazladan 4 var.
40 tarafında adam Adam var, adam işaretledim.
Nerede?
Nerede?
Bir dakika, şimdi sıkmayacağım.
Tam gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Adam tam önümde şu an. Helal.
Of.
Helal be. Aa.
İkisi de kafaya gitti biliyor musun? Bilerek sıkmadım ki kaçmasın diye.
Oy.
Direkt iki tane kafaya.
Öldü değil mi direkt?
Öldü, direkt öldü.
Tamam. Hadi bu maç alalım.
Gel benimle rushlayalım. Geliyorsun değil mi? Tamam.
Tam geliyorum geliyorum. Bu maç alalım.
Adam var çünkü hala. Bak bak bak.
Ben soldan gidiyorum.
Oo. Felaket kastı, felaket kastı. Bak konuşamadım bile o derece. Adam var.
Aynen.
Bura çok açık oldu ya.
Aha, önümüzde birisi. Öldü kral ya.
Helal. Çok güzel abi. Onun bir lootuna bakayım ben.
Aynen. 4x var mı ya?
4x.
Almış.
Of. Kulağım yanından geçti.
Vurdu vurdu, bana vurdu. Nerede?
İleride. Göremedim ama. Aha gördüm. Kayanın arkasında.
Gördüm gördüm kral.
Şunu da basayım da ben garanti olsun.
Koşuyor koşuyor kral koşuyor. Şirinlerin evine geçti.
Tek tek sıra rushlayacağım. Tek miydi?
Tek tek.
Tamam.
Aynen tek.
Onu da alırsam.
Aha geçiyor geçti.
Dur şimdi sıkmayacağım. Bir dakika. Bir dakika.
Bekle kral bekle, o adam biraz iyi oynuyor. Aa çıkmış.
Arkamdasın değil mi?
Helal be sana.
Öldü o. Bak bir tane şuradan sıktı. Ya bu ne ya?
Tamam sen onu.
Of.
Evlerde var.
Aynen. Midse'den sıktı.
Aha.
Geliyorum.
Oğlum havadayken vurdum. Havadayken vurdum. Gel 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 başla.
Bir dakika. Hemen şunların lootuna bakayım da.
Enemies ahead!
Bak şu duvarın arkasına atsana.
Enemies ahead!
Gel biz alana girelim yavaştan. 7 saniye kaldı zaten. Helal be. Bekle bekle kral bekle. Helal be sana. Al orada bir şey varsa.
Çok temiz killdi.
Tamam. Çabuk gel bence alana, çabuk gel.
Geliyorum. 6x'i taktım direkt.
Çok vuracak bu alan. Tamam helal. Bu alan çok vuracak. Sana söyleyeyim.
Çok açıktayım inşallah. Arkamdan biri gelmez.
Enemies ahead!
Ben sağına bakayım, sen sol. Aha yukarı kaçtı yukarı. Kamuflaj giymiş.
Kamuflajı var ya.
Dikkat et.
Tam göremedim.
Aynen. Aynen kamuflaj.
Rastgele sıktım öyle.
Başlamayalım, o iyi oynuyor abi falan bulmuş olabilir.
Tekse alırız.
Ama bak sıkıntı olabilir bence, rushlamayalım.
Duramıyorum işte ya.
Bence yok yok rushlama kral, rushlama, gel gel geri çekil. Bu 5 kişi kalmış, maçı satmayak bence.
Alırız, gel sen. Yanımdasın değil mi?
Bir dakika, şu an yanında değilim. Etrafa bakıyorum. Tamam. Bir dakika abi, bir dakika. Tamam girelim bence.
Bana yakın oyna.
Ah şöyle şöyle. Abi abi.
Taşta mı? Taşta mı onu söyle.
Şey yok yok şu evde, şu evde gel gel.
Enemies ahead!
Evde mi?
Aynen. Evde eve girmiş. Kahveye gitsek alırız onu. Bak.
Eminsin değil mi evde yani?
Eminim eminim şu evdeydi en son.
Enemies ahead!
Karşı eve geçmiş olabilir bak, dikkat et dikkat et. Dikkat et kral bak ben söyleyeyim. Bamba. Öldü be.
O kadar da iyi değildi ya.
Tam ama kamuflaj falan var AVM'si olabilirdi. Baksana nereye tutmuş bak. Gördün mü?
Ha.
Bu 6x 3 level var. AVM. Alacağım sen?
Alıyorum AVM'yi ben.
Tamam.
Abi adamları şurada. Şurada abi yardım et.
Tam adam var diyecektim biliyor musun?
Taşta taşta taşta.
Ses aldım.
Taşta abi gel. Taşın üstünde şu an bak gel. Helal lan sana. Kuk ne yaptın lan?
Direkt öldü.
Tamam. Son kişi abi alırız hadi hadi hadi. Abi abi. Hayır ya.
Abi göremedim ki ya. Neyse arkadaşlar. Birinci olamasak da çok eğlenceli bir maçtı bence. Umarım siz de eğlenirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. The Mask ile kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.